Merhaba futbol severler. Bugün Fenerbahçe'nin radarında olduğu söylenen Hırvat orta saha oyuncusu Niko Jankovic'i detaylıca analiz edeceğiz. Niko Jankovic, yirmi üç yaşında, bir nokta seksen altı boyunda ve ofansif orta saha pozisyonunda oynuyor. Şu anda Hırvat kulübü Rijeka'da forma giyiyor ve piyasa değeri yaklaşık altı nokta beş milyon euro. Altyapı yıllarını Dinamo Zagreb ve Stuttgart'ta geçiren Jankovic, profesyonel kariyerine Dinamo Zagreb ikide başladı. Daha sonra kiralık olarak Zrinjski Mostar'da forma giydi ve sonrasında Rijeka'ya transfer oldu. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda kırk beş maçta sekiz gol, üç asistle dikkat çekiyor. Maç başına ortalama iki elli yedi şut çekiyor ve yüzde otuz dört nokta üçlük isabet oranıyla etkili şutlar çıkarıyor. Pas başarı oranı yüzde yetmiş dokuz nokta altı ve dribling başarısı yüzde elli seviyesinde. Jankovic, oyun kurucu özelliğiyle takımının ileri hattında yaratıcı rol oynuyor. Sağ ayağı dominant olsa da sol ayağıyla da etkili, iyi pozisyon alma ve mesafeli şut yeteneğiyle dikkat çekiyor. Top kontrolü ve kritik paslardaki başarısıyla takımına katkı sağlıyor. Ancak savunmaya dönüşte ve hava mücadelelerinde gelişime açık. Ayrıca yoğun tempolu maçlarda istikrarı biraz daha artırmalı. dört iki üç bir sisteminde ofansif orta saha olarak ideal, kanatta da kullanılması mümkün. Fenerbahçe gibi topa hakimiyet odaklı takımlarda rahatlıkla adapte olabilir, yaşı ve potansiyeliyle uzun vadeli bir yatırım olarak değerlendiriliyor. Niko Jankovic hakkında detaylı analizimiz bu kadardı. Sizce Fenerbahçe için ideal bir transfer olur mu? Yorumlarda buluşalım, kanala abone olmayı unutmayın.